7 won'dan koydum gümüş okey sandığını. Bakacağım diğer BK'ları da hemen hızlı gitsin diye 90 RK'dan koydum. Hani dediğim gibi gümüş okey gitse şu an bizim için çok iyi olur. İtem dizebiliriz. Bu arada ana karakterim Sura. Büyülü silah. Hani onun için güzel bir iç item ya da kılıç falan alabilirim. Çünkü 10 levelde bir verilen kılıcın süresi doldu. Geçen gün 65 levelde tıkandım öyle. Diyoruz akşama kadar bir kalsın bakalım. İnşallah gümüş okey gider ve kendimize güzel bir şeyler toplayabiliriz diyorum. Sonuçları akşam görelim. Arkadaşlar diğer hesabıma geldim. Şöyle bir şey oldu. Gümüş okey 7 won'dan değil 6.5 won'dan sattım. Yani 6 won 50 M'den sattım. Arkadaşım biri yazmıştı. Geri kalan parayı dünkü videolarımda gösterdiğim paranın artı olarak videodan sonra sattıklarımı komple bir içeride topladım parasını. 150 M gibi bir para yaptı. Geri kalan 3.5 won'u da kayıt dışı item kasarak ve şöyle diyeyim. İki tane hesabım vardı benim. Biri neredeydi? Bu server Marmara. Barbaros'ta bir hesabım vardı. Sura. Onun itemlerini sattım. Buradan aldım 3 won. 3 won'luk da öyle bir karım oldu. Şu an 12 won'umuz var. Aslında burada şeyi göstermek istedim. Cevherlerin fiyatları bayağı güzel. Hani bir tanesi 5M. Cennetin yine 5M. Abonoz 1M 800K. Aslında bir videoda da maden kazıp para kasabiliriz. Hani bayağı bir güzel getirisi var. Yani şuradan hesaplasan kaç sıra burası? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 M, 100, 200, 300, 400. Hani şuraları da sayarsak ki satılmış zaten 400 M'lik bir cevher var burada. Hani uğraşsak aslında yine yaparız diyorum. Bakalım birkaç artı basacağım. İlerleyen dakikalarda sonra bir örümcek zindanına gideceğim. Bir item falan çekeceğim. Evet arkadaşlar, pazara gezerken koyu kırmızı abanoz sandığını gördüm de size dediğim gibi hani piyasasını bilmiyorum demiştim. Bir pazarda 5'e bir pazarda 7'ye gördüm. Hani piyasası 5-7 arası şu an sanırım. Bende 6 tane vardı. Hani 5'ten de 7'den de koysam güzel gidecek diye düşünüyorum. Benim sura 65 level, hani artı 9 karabüyü arıyorum aslında. Hani 70 olunca direkt giyeyim diye. Ama artı 9 Efsun'u arıyorum. Hani artı 7 Efsun'suz benim bir işimi görmez. Hani biraz dolaşacağım bakalım Efsun'lu item. Aslında Dolunay lazım. Hani şunu alsam diye çok düşündüm. 2 won, 50 M, 250 M. Hani sürgüne kadar beni idare etsin, sonra satar zehir alırız falan diye düşünüyorum ama hani bilmiyorum bu beni zindanda, örümcek zindanda idare eder mi? Şu an bir kararsızım. Hani duruma göre belki pazarlarda daha güzelini bulamazsam alırım idareten. Çünkü 2 won çok da bir pahalı değil. 41 ortalamalı görmüştüm bir tane pazarda. O da 10 won'du ama bütün çekersem bütün param gidecekti. O yüzden onu almadım. Bir dolaşacağım bakalım. Hani güzel bir itemler bulursam tekrar kayda girerim. Evet arkadaşlar, hani daha güzelini bulursam kayda girerim diyordum. Hani diğerin taşı artı 3'tü. Bunda ikisi de artı 4 ve 36 ortalama. Yani şu anlık beni idare eder diye düşünüyorum. Aslında bunu çekebilirim. Yanında da Cennet'in gözü var. Ama bana aslında kristal lazım da kritik de güzel olabilir ya.
Gerçi sürgünlük cennetin gözü iyi olabilir kritikten dolayı. Şimşek de 6 şimşek de var. Bilmiyorum, şimşek 15 falan olsa alınırdı ama şu an kararsızım ama doluyu sanırım çekeceğim. Won'un bir tanesini bozdurup gelelim hemen. Evet arkadaşlar, Won'un birini bozdurdum. Hani 2 won 50 M'di. Hani 250 M'di. Hani artı 4 taş olması iyi. Şeytan ölümsüz tabii çok yok onlar. Hani 36 ort, hani beni örümcek zindanında idare eder mi diye düşünüyorum. Yani çok bir fiyatta değil yani. 40 ortalamaya çıkınca bunun fiyatı direkt otomatikman 7-8 won'a kadar fırlıyor. Şu an iyi geldi fiyatı niyeyse. Artı 9 değil mi? <laughs> Aynen artı 9. 36 ort. Çek ya. Geri satarız ondan sonra. Evet, kılıcımız bir hayırlı olsun diyelim. 75'e kadar inşallah beni idare eder. Biraz daha dolaşacağım. Aslında kuşak falan da alınır da. Yani. Şu an kuşakların falan piyasasını hiç bilmiyorum. Benim şu anki amacım sürgünlük item dizmek, efsun item almak özellikle. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir bakalım, biraz daha dolaşalım. Belki güzel bir itemler buluruz. Evet arkadaşlar, yan çarımda aslan vardı artı 4. Artı 5 için artılı tılsım istiyor. Yani yan hesabımda var fakat sarı bayrak olduğum için hani oradan buraya getirmesi sıkıntı. Hani hemen çekip basayım dedim, inşallah geçer diyorum. Şöyle direkt geçer zaten, aynen geçti. Artı 6'ya ne istiyor? Hatıra. Hatıram hiç yok. Çünkü hiç kule yapmadım. 2.5 M. Alalım hatırayı. Artı 6'yı demircide mi bassam acaba? Yoksa lonca demircisine mi gitsin? Ne kaybederiz ya, direkt lonca demircisine gidelim, para var zaten. Evet, uzun uğraşlar sonucu silahçı bulduk. Tepedeymiş yani, gelmesi <laughs> biraz zor oldu. Direkt basacağım 150 KS, çok bir şey değil. Şöyle bir iki şöyle gezdirelim. Hiç bekletmeyeceğim sizi. Tamam, evet. <laughs> Çok güzel geçti. Artı 6'yı demircide basma biraz saçma oldu lonca demircisinde ama riske atmayalım dedim. Yani bundan sonra artık beyaz inci. Hani artı 7, artı 7 ve üstüne kutsamayla deneyebilirim. Mücevherim falan da yok. Aslında bu tam hani şeytan kulesinden item düşürmelik ya. Yan çarlarla aslında kayıt dışı bir şeytan kulesi yaparım. Hani oradan mücevher falan düşürürüm. Çünkü aslan bizim işimize bayağı yarayacak. Yan hesaplarımda eventlerden kalma efsunlar var. Artırma vardı sanırım. Yani 3 efsun garanti vardı. Onları basacağım. 18 ort işimize yaramaz şu an. Hani bir ortalama gelse bir 30 üstü çok güzel olur. Yani direkt alabilirim aslında ama bilmiyorum. Bütün parayı kılıca yatırmak da istemiyorum. Çünkü daha içlerim hiç yok. Yani var ama artı 9 efsunsuz hepsi.
Onları 20-30'dan satıp yani buraya kar yapıp üstüne koyup alabilirim iç itemleri. Çünkü kullanmayacağım benim üstümdeki olanları. Dediğim gibi hepsi artı 9 artı 8 ama efsunsuz. Bakalım şu an artı 6 olması güzel oldu. Bir devam edelim. İç item daha hala bulamadım. Biraz iç item arayacağım. Sürgünlük. Hani şimdi zaten 65'im 75 olmama az bir şey kaldı. Bir tecrübe yüzüğü falan filan. Bulduk mu patlatırız direkt 75'e. Bir bakalım içten bulursam geri dönüyorum hemen. Evet, dolaşırken 30 M yeşil iksir buldum büyük. Yani fiyatı uygun geldi. Direkt çekiyorum hiç bekletmeden. Hani lazım olacak sonuçta bize sürgünde falan. Oo, yeri altına itemleri toplarım. Böyle bir huyum vardır. Dilenci gibiyim. <laughs> Evet arkadaşlar, asıl hesaba geçtim. Şöyle bir ayakkabı aldım. 3 won'dan. Hani bunu sonra efsunlarız etkinliklerle beraber. Şöyle bir şey alacağım. Shine Art 9 var. 2.5 250 M'den. 2, 4, 5 efsun. XP 20. Bence bayağı ucuz. Hani bunu sonradan efsunlayıp şimşek falan getirebiliriz. O yüzden bu çok makul geldi. Hemen bunu alacağım. 2.5 won'dan diyoruz. Hayırlı olsun. Artı 8 kaplanım vardı ama efsunsuzdu. Onu da artık bir şekilde satacağız. Piyasasına bakacağım yine. Dediğim gibi bu itemleri efsunlularla değiştirip efsunsuz hallerini tekrar satacağım. Bakalım hesap nasıl olacak. Bir de kuşak aldım şöyle. Bu da yine bize bir fayda sağlar birazcık kasılırken. En azından sürgüne kadar idare etsin. De dolu beni pek tatmin etmedi yalnız ya. Bir hasar denemesi yaptım ama pek tatmin olmadım ama bakalım hani 75'e kadar idare etsin. 75'ten sonra zaten zehir ya da aslana geçeceğiz. Şimdilik böyle item arıyorum. Bulunca yine döneceğim. Evet, bir tane Sura çeliği aldım. Artı 7'ye bastım. Yo basmadım sanırım, artı 7 olarak aldım bir M'den. Hani mavi inci ve artı hatıra da aldım. Direkt lonca demircisinde 8'i deneyeceğim inşallah. Geçer geçerse direkt efsunlarız bunu. Artı basma falan. Hadi bir inşallah geçer diyorum. Hiç bekletmeden. Çok güzel be. Bugün şansımız vallahi güzel gidiyor. Artı 8 oldu. 9'a aslında eşyalar hazır da şu an basmayacağım. 8'de kalsın. Ben buna bir efsun falan atabilirim belki. Yani efsun falan atıp hemen gelirim. Efsun bir tane vardı sanırım arttırmada. Neyse bakalım, şu an artı 8 olması güzel oldu. Ayrıyetten aslanın içinde bir mücevher falan aslında kasmayı düşünüyorum kulede. Bakalım gidişata göre bakacağız. Yan çarımda artı 4 savunma taşı duruyordu. Artı 8'e bastık. Hadi bu taş da inşallah geçerse. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 kırıldı. Neyse, savunma taşı çok pahalı değildi zaten. 2-3 M bir şeydi. Tekrar alır alır deneriz. Ya koruma ve hız taşı bizi biraz zorlayacak. Artı 4'leri bayağı pahalı onların ama yine de bakalım.
Yapacağız bir şekilde. Şu an böyle kalsın. Artıma falan atabiliriz buna. Ne kadar atıyorlar bilmiyorum. Ona bir bakarız. Şu an yine item aramaya devam. Sürgünlük bakır kolyemizi de buldum. Artı 7 bende efsunsuzu vardı fakat artı basmak bayağı sıkıntı. Hani bayağı para gömmemiz lazım ona. 5 efsun olarak alacağım. Envanterimde sanırım yan çarda bir tane vardı ya da iki tane efsunum vardı. Onlarla deneyeceğim. Bir won ucuz geldi şu an. Zaten değiştirmelik atmalık olarak koymuş sanırım pazara, o yüzden ucuz. Bir won'a çektik bakalım. Ben direkt bir yan çara geçeyim. Bunu depodan aktarayım. Bir efsunlayalım bakalım neler olacak. Evet, getirdim efsunu. Bakalım inşallah güzel bir şey gelir. Bırakıyorum 3, 2, 1. Hadi. Gelmedi. Baya kötü. Bir vardı sanırım birkaç tane daha. Bir bakayım diğer çarlara da. Bulursam direkt kayda gireceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, sabahtan beri pazar pazar dolaştık. En sonunda böyle itemleri alabildik. Şimdi tek tek göstereceğim hemen. Bunu hatırlarsanız bir won almıştık. Efsun attık sonra ama Efsun yine tırt geldi. Onun yerine ayrıyetten tekrar 1.5 won'a böyle bir bakır, 1.5 muydu? Sanırım aynen 1.5 won'a böyle bir bakır kolye aldım. Fiyatı bayağı uygun geldi. Bunu tekrar 1 won'a ya da 1 won 25 M'den falan satıp 25 M 50 M kar edebiliriz. Onun yerine şu 2K IP'liyi kullanacağım. Tekrar idareten Cennetin Gözü bilezik aldım artı 5. Daha sonra ya gümüş bileziğimizi arttırma efsun basarız ya da beyaz altın bilezik bulursak ona arttırma basarız. Tahta ayakkabı aldım. HP X bonus 6 veriyordu. Bu da yine şu an 75 için, 75'e kasmak için gayet iyi. Kalkanda şöyle bir şey var. Sersem yok kalkanda. Onu ben aldıktan sonra fark ettim ama zeka 12 ve 20 XP için almıştım. Hani 75'e kadar idare etsin. 75'ten sonra zaten Efsun'da hem sersem hem şimşek getirmeye çalışacağız. Boynuzlu kaskta şöyle bir şey var. Art 9'unu bulmak imkansız gibi bir şey. Hani neredeyse serverdaki bütün pazarları dolaştım. Art 9 boynuzlu kask bulamadım. Evet, <laughs> anlamadım bir şekilde oyun attı durduğum yerde. Dediğim gibi boynuzlu kaskta artı 9 bulmak imkansız gibi bir şey. Niye anlamadım. Satan yok. Herkes <laughs> herhalde kullanıyor bütün sıralar. Artı 7 aldık bunu, daha sonra artı basıp Efsun'u değiştirebiliriz. Çünkü 15 şimşek sadece sürgünde işimize yarar mı? Aslında 15 şimşek güzel ama yanına böyle şeytan falan gelse çok da fena olmazdı diye düşünüyorum ama şimdilik idare eder. Bu video biraz böyle item bulmakla alakalıydı arkadaşlar. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu yorum atmayı unutmayın diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evde kalın. Bay bay.